Abi evin içinde kamera yok. Yalnız dışarısı biraz sıkıntılı.
Evet, kameraları indirmemiz de çok zor çünkü hepsi yeni sistem.
Tamam, şimdi iki cepheyi birden görüyor burada kameralar ama bir yerde bir ölü nokta olabilir. Şu arka kapının baktığı sokağı bir kontrol etsene.
Bakayım abi. Evet, doğru söylüyorsun. Burada kamera yok.
Güzel. Demek ki klozeti buradan çıkaracağız. Ee, çocukların çektiği resimleri bir sen bir daha incelersin.
Peki abi, operasyon ne zaman?
Kim o?
Bir müşteri geldi, sizi soruyor.
Tamam, geliyoruz Şenli. Abi biz çıkalım mı?
Tamam. Evin içinde kamera olmadığına eminsiniz değil mi?
Eminiz abi, kırk defa baktık.
Hmm. Komşunun oğluna da kırk defa bakmıştınız. Polis çıktı ama.
Abi.
Ay yok artık ya.
Ne işi var abicim bunun burada?
Bilmiyorum ki. Dur bakayım öğrenelim. <clears throat> Hoş geldin.
Ah, hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar güzel bir yermiş burası. Çok şirin.
Beğendin mi? Süper. Bir şeyler yiyeceksindir herhalde. Menü getireyim ben sana.
Olur. Daha önce ben bir lavaboya gitsem.
Tamam. Koridorun sonundaki soldaki kapı.
Tamam.
Bak sağdaki değil ama soldaki.
Tamam.
Bacım altını çizdiğin çok iyi oldu. Ya aklında kalır da o kapıyı açar bizimkileri görürse ya.
Bilmiyorum. Ya çıkışta görürse?
Ya abi, her şey güzel de biz eve nasıl gireceğiz?
Alarm işi bozuyor.
Abi Gözde Şan'ın menajeri sürekli tweet atıyor. Yeni albüm yapmışlar. Her programa, her televizyon kanalına çıkıyorlar.
Yani?
Yani televizyon abi. En büyük illüzyon.
Yaşa. Hazırlıklara başlayalım o zaman. Hadi yürü gidiyoruz. Baho sen kal.
Ya kim o?
Ortağım benim. Yazar kasanın fişeği bitti.
Tamam, ben halledeceğim.
Ya abi ben anlamadım şimdi televizyon falan. Nedir plan?
Yolda anlatırım. Hava kararmadan bir yere uğramamız lazım.
Kızlar, yazar kasa fişeği gördünüz mü?
Ay dur dur ben getireyim Şenli. Ay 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 çok özür dilerim ya.
Önemli değil.
Ben de sana bakmaya geliyordum.
Önemli değil, önemli değil. Yalnız ne olacak bizim bu çarpışmalar bilmiyorum.
<laughs> Ay, ayağına bir şey olmadı ya.
Yo yo olmadı olmadı.
İyi.
Ha çarpışma demişken ilk çarpışmadan bir emanetim var, onu vereyim.
Ay Ceyhun ya inanmıyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Bu çakal ne yapıyor bizim dükkanda? Hayırdır komiser? Hangi rüzgar attı seni ya? Gerçi pek yaprak falan da kımıldamıyor da.
Ceyhuncuğum hoş geldin. Bu ne büyük sürpriz böyle.
Hoş bulduk Kandemir abi.
Amirim nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyidir Karlos, iyidir sağ ol. Ee, ben böyle bir paldır küldür geldim ama... E, size önemli bir haberim var. Bizim mahalleli sizin gelişiniz şerefine yarın akşam bir parti düzenleyecek. Hoş geldin partisi. Artık babanız adına. Onu söyleyeyim dedim.
Hadi canım. Ne gerek vardı değil mi? Ee, ne, ne zaman dedin?
Yarın akşam.
Tabii, zevkle değil mi? Ee, hadi Ceyhun bizim gitmemiz gerekiyor da. Hadi kolay gelsin.
Amirim ayağınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle inşallah.
Kolay gelsin.
Ee, sen de davetini yaptığına göre istersen seni karakola atalım ha. Hırsızlar falan bekler seni.
Doğru, ben de gideyim yavaştan. Kolay gelsin. Derya'cığım.
Hoşça kal.
Kızım, benim de adım Yarense bu komiser var ya sana fena bir şekilde yanık.
Ya yok öyle bir şey. Çocuk broşu verdi. Ne aklı ne şey Yaren.
Yemesinler bizi hayatım. Bana mı anlatıyor ya? Var ya seni nasıl kesiyor o gözleriyle? Bana soracaksın böyle şeyleri. Yanıyor, yanıyor.
Neyse ben mutfağa gideyim mi?
Hadi hadi yürü, kasa bende.
Tamam.
Yaren baksana. Kim geldi bak.
Oğlum seninki geldi. Kağıda veriyorum şimdi, git sipariş al.
Yaren yapamam. Çok heyecanlanıyorum.
Oğlum deli misin? Git hemen oraya iki espri, bir gülüş, bir bilmem ne. Çinlisin sen, anlatabiliyor muyum? Otomatikman sempatiksin yani, hadi.
Yok gidemem ben. Gözlerine bakamıyorum bile.
Şanneciğim, senin zaten baktığın belli olmuyor ki. Hadi, hadi giriyorsun. Yay enerjiyi, tamam mı? Hormonlar coşsun, yürü hadi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Acılı ekşili bir çorba istiyorum. Arkasından da kızarmış Pekin ördeği.
E, e, tekrar eder misiniz? Ben tam dinlemedim de.
Acılı ekşili bir çorba, arkasından da Pekin ördeği kızarmış.
Hemen geliyor. Hemen.
Anneciğim beni dinle oğlum. Sen bir kere iki milyarlık bir ülkeden çıktın ya. Birazcık özgüven kurban olayım. Hadi, hadi.
Feci aşık oldum galiba ben bu kadına. Gideyim ördeği kızartayım bari.
Hadi şaşkın ördek, hadi. Abi bunların aşkı da değişik ya. Çok kalpten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?